Airdrop evrenine hoş geldiniz arkadaşlar. Yine Gleam Airdroplar serisiyle sizlerleyim. Toplamda üç, altı, yedi tane Gleam Airdrop bulmuşum. Bunların değerini zaten e, başlıkta görürsünüz toplam değerini. Ben hemen bunları size sırasıyla anlatırken siz de kanala abone olup videoya like atabilirsiniz. Arkadaşlar bunların linkleri aşağıda açıklamalar kısmında sırasıyla olacak. Şöyle anlattım sırayla bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi diye sırasıyla olacak. Zaten katılanlar biliyordur. Hemen ilkinden başlayayım. Zaten kolay Gleam'lere katılmak, hızlı hızlı geçeceğim. Twitter'ını takip ettin, geldim buraya tıklandı. Twitter'ını takip ettin, geldim buraya tıklandı. Retweetledin, e, seni zaten yönlendiriyor. Geldim buraya tıklandı. Discord'una katılabilirsin. yüz hak daha verir sana, yüz kazanma şansı. Buraya da tıklarsın, ben katılmadım. Şunlara katılmanıza gerek yok. Geliyorsunuz, tıklanıyor zaten. Buraya B E P yirmi cüzdan adresinizi yapıştırıyorsunuz. Polygon'la Ethereum'la aynıdır. Şuradan da referans linkinizi alıyorsunuz. Bu da size yüz elli kaz-, yüz elli hak daha veriyor. Şöyle benim altı yüz hakkım var. otuz üç saati kalmış bunun. Diğerlerinin günleri var. Bunu acele etmeniz gerekiyor. Bunu o yüzden videonun ilk, e, ilk airdrop olarak koydum. Hemen buna geçeyim. Bunların gördüğünüz gibi on günü, on beş günü falan var. beş günü falan var diğerlerinin de. Geldin ikinci linkten buna tıkladım. B E P yirmi adresini yazdın, Twitter'ını takip ettin, retweetledin, Telegram'a git gel, katılmana gerek yok. Şu sana vereceği tweet'i paylaşıyorsun. Burası da tıklanıyor. YouTube'a git. YouTube'unu eğer buraya bağlıysa takip et, tıklan. Daha sonra Reddit'e git. Ee, Reddit'ini de takip et. Burası tıklansın. Buradan e, diyor ki YouTube'unu bağlayalım mı diyor. Ben bağlamadım. İsteyen bağlayabilir. Buradan da referans linkini alabilirsin. Yine kazanma şansın artar. Haberin olsun. Üçüncüye geçelim. Evet, Facebook sayfasını takip ediyorsun, tıklanıyor. Facebook grubuna git gel, bunu bir şey yapmana gerek yok. Gidiyorsun, geliyorsun, tıklanıyor. Şu Twitter'ı retweetliyorsun, tıklanıyor. Ki kanala katılmana gerek yok, tıklanıyor. Ama şuradaki Twitter adresini de takip edin, unutmayın. Hani retweetlediğiniz Twitter adresini de takip edin. Şuna da git gel, tıklanıyor. B E P yirmi adresini buraya at. Daha sonra buradan referans linkini alabiliyorsun yine. Hemen diğerine geçelim. Twitter'ını takip ediyorsun. Twitter takip et. Retweetle. Telegram'a git gel. Katılmana gerek yok. Bu Aptos Moon Discord'una katılman lazım. Yoksa şu ikisi açılmıyor. E, cüzdan yollayamıyorsun buraya. Daha sonra Aptos cüzdan kurulumunu zaten testnet videolarından bilenler biliyor. Testnet videosuna gidip, yani testnet videolarına gidip oradan Aptos cüzdanı kurup e, buraya cüz-, oradaki cüzdan kodunu atıyorsun. Buradan yine referans linkini alabilirsin. Arkadaşlar Aptos cüzdanı bence kesinlikle cüzdanınızda şurada Martian Aptos yazar. Bir de Petra Aptos yazar. İkisinden birini kurun, cüzdanınızda dursun. Çünkü Aptos böyle Aptos çok hype aldığı için insanlar da mesela borsalar olsun, airdrop yapan siteler olsun, Aptos üzerinden airdrop yapmayı seviyorlar bu aralar. Haberiniz olsun. Dördüncüye geldik. Twitter takip et. Daha sonra şurada bir tweet atıyorsun. Sana veriyor zaten o tweet'i buraya tıkladığında. Retweet diyorsun. Telegram'a git gel. Buraya B E P yirmi, Ethereum, Polygon aynı zaten. Buraya cüzdan kodunu at. Buradan yine referans linkini alırsın. Hemen sonrakine gelelim. Bunun on dokuz günü varmış.
Telegram kanalına katıl, şu kanala katıl, şu kanala katıl. Bunlara katılmanız lazım çünkü burada Telegram username'inizi istiyor. Buraya Telegram username'ini yazıyorsun et işaretiyle. Twitter'ı takip et, Twitter'ı takip et, şu Twitter'ı tweetle, şu Twitter'ı tweetle, burayı tıkladın. Sonra bu Discord'u da katılman gerekiyor. Bu da tıklandı. B S C B firma adresini buraya yazdın. Şuradan yine referans linkini alabiliyorsun. Sonuncuya gelelim. Geliyorsun sonuncu linke. Şuna tıklıyorsun ilk başta. Daha sonra şuna gidip geliyorsun, tıklanıyor. Twitter takip et, retweetle görevlerini yaptın. Şu tweet'e gittin, beğendin o tweet'i. Daha sonra üç arkadaşını etiketledin. Geldin buraya tıkladın. Ya direkt normalde tıklanıyordu. Sen yine oraya etiketle arkadaşını falan. Daha sonra şu ikisini tıkla. Şu ikisini tıklama çünkü Discord'un şey Telegram'ını bağlamak istiyor. İsteyen bağlayanlar yapabilir. Ben bağlamak istemiyorum. O yüzden bunları tıklamadım. Daha sonra burada ne diyor? Dur bakayım. Bu da büyük ihtimalle bağlamak istiyor. Değil mi? Aynen, bu da bağlamak istiyor arkadaşlar. Ben o yüzden bunu da yapmadım. İsteyen bunu da bağlayıp yapabilir. Hani kazanma şansını arttırmak için. Daha sonra burada CoinMarketCap görevi var. Bunu nasıl yapacaksınız? Hemen şuradan bir CoinMarketCap açayım size. Oraya tıkladınız, o sizi bir tane coin'in şeyini yollayacak mesela. Diyelim ki Dogecoin'in şeyini yolladı. Buradan izleme listesine eklediniz. Daha sonra geldiniz profile. Şöyle geldiniz. Şurada sizde etle yazan yeri aldınız buraya. İkisini birden yapıştırdınız. İkisini de takip ettikten sonra buraya yapıştırdınız. Daha sonra buraya da B E P yirmi adresinizi yazdınız. E, unlock a bonus entry diyor. Şunları yaptıktan sonra burası da açılır. Hani günlük bonus büyük ihtimalle bu ya da referans linki. İsterseniz onu da açıp arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Ya da günlükse günlük tıklayıp kazanma şansınızı arttır-, arttırabilirsiniz. Haberiniz olsun. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Toplamda yedi taneydi galiba Gleam airdroplar. Bakalım hepsine katılın bence. Cüzdanınıza birkaç tanesi gelir belki bir ay, bir buçuk ay sonra. Belki de bir sene sonra çok güzel paralar eder, bilemezsiniz. Hem yaptığımız bir şey yok gördüğünüz gibi ben videoyu beş dakikada çektim. Sizin katılımınız hadi on dakika olsun. Çok bir şey kaybetmezsiniz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup videoya like atabilirsiniz. Ve emin olabilirsiniz ki bu kanalda bu videolardan daha çok olacak.